Kahramanmaraş Tabip Odası Başkanı Doktor Lütfi Tiyekli, deprem sonrası asbest tehlikesinin ciddi boyutlara ulaştığını ve solunum yolu hastalıklarının arttığını belirtti.
Bilindiği gibi tabip odalarının en büyük görevlerinden biri de halkın sağlığını korumak, halkın sağlığını iyileştirmek için çalışmalar yapmakta. Ama biz bu dönemde ciddi halk sağlığı sorunları yaşandığını Kahramanmaraş'ta ifade etmek istiyoruz. Deprem sonrası Kahramanmaraş'ta çok büyük bir yıkım oldu. Ağır hasarlı ve orta hasarlı binalarımız çok fazla. Hala şehirde yıkılmayan binalar var, yıkımlar devam ediyor. Kahramanmaraş'ta deprem öncesi de hava kirliliği sorunu vardı ama şu anda bu yıkımlar nedeniyle Kahramanmaraş'ta çok ciddi bir hava kirliliği sorunu var. Hava kirliliğinin olduğu yerde sağlık sorunu var anlamına gelir. Bugün şehrimizde e, solunum sistemine bağlı hastalıklarda çok ciddi risk altında bulunuyoruz. İnsanlarımız daha çabuk hastalanıyor. Havadaki tozlar nedeniyle solunum sistemi hastalıkları daha fazla görülüyor. Bunun bir alt başlığı olarak bizim çok önemsediğimiz ama yetkililerce maalesef önemsenmeyen bir asbest konumuz var. Belki haberiniz var, duymuşsunuzdur. Biz Kahramanmaraş'taki asbest sorununu bilimsel olarak ortaya konulması için çalışmalar yaptık. E, bütçesi tamamen tabip odası bütçesinden olmak üzere kimseden finans almadan Kahramanmaraş'taki e, asbesti araştırdık. Ve maalesef hem Kahramanmaraş merkezde hem de Elbistan ilçemizde asbestin e, sorun olduğunu, havada asbest olduğunu maalesef ispatladık. Bu asbest sorununu biz ivedi olarak rapordan sonra Kahramanmaraş Valiliğine ve yetkililere ilettik. Bu konuda tedbir almasını gerektiğini, bu asbest sorununun on on beş yıl sonra Kahramanmaraş halkına akciğer kanserleri olarak döneceğini bildirdik. Ama maalesef görüyoruz ki hala asbest sorunu Kahramanmaraş'ta hiçbir şekilde ciddiye alınmıyor, dikkate alınmıyor. Ne yerel idareler tarafından ne de kamu idaresi tarafından bu konuda bir çalışma yapılmadı. Çok basit tedbirlerle yapabileceğimiz bir önlemle biz bu olayları engelleyebilirken bundan on beş yıl sonra belki çok çok yüksek maliyetle bu hastaları biz iyileştirmeye çalışacağız. Maliyetin dışında canlarımız belki gidecek. Biz bu konudaki duyarsızlığı anlayamıyoruz. Bir şekilde Kahramanmaraş'taki asbest sorununa yetkililerin değer vermesini, bu konuda önlem almasını bekliyoruz.